Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için farklı bir tarifle hazırlanan havuçlu kek tarifimi paylaşıyorum. Bu tariften sonra sizlerin de favorisi olacak ve hep bu tarifle havuçlu kek yapmak isteyeceksiniz. Bunun garantisini veriyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Burada 3 adet orta boy havuç var. Havuçları yıkadım. Kabuklarını soyuyorum. Sap ve uç kısımlarını kesiyorum. 3-4 parçaya büyük büyük bölüyorum. Daha sonra bir mutfak robotunun içerisine 1 su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, yumurtalar küçükse 4 adet kullanabilirsiniz. Ve doğramış olduğum havuçları ekliyorum ve robottan geçiriyorum. Püre haline gelene kadar robottan geçirelim. Bu işlem yaklaşık 5 dakika boyunca sürüyor. Bakın bu şekilde bir püre haline geldi. İçerisine 1 su bardağı sıvı yağı ekliyorum. Tekrardan robottan geçiriyorum. 1-2 dakika boyunca robottan geçirmemiz yeterlidir. İçerisinde parça kalmayana kadar robottan geçirelim. Sizler de bu tarifle havuçlu kek hazırladığınızda aradaki farkı göreceksiniz. İnanılmaz güzel, lezzetli. Hem dokusu hem de rengi harika oluyor. Hazırlamış olduğum karışımı yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı süt, 2 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ve 1 silme tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. 2 su bardağı daha önce elenmiş unu da ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu işlemi spatula ile karıştırmanız yeterlidir. İsterseniz el çırpıcısı ile de unu karıştırabilirsiniz. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Unun lütfen eleyerek kullanalım. Kekimizin daha iyi kabarması için unu mutlaka havalandıralım. Yani eleyerek ekleyelim. Kekin kıvamı çok yoğun olmasın ki kekimiz piştiğinde sert olmasın.
Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Kekin kıvamı bu şekilde hafif yoğun olmalı. Çok yoğun olursa kekiniz piştiğinde sertleşir. İçerisine yarım su bardağı kadar da dövülmüş ceviz içi ekliyorum. İsterseniz fındık veya ceviz ekleyebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ben bu şekilde bir kek kalıbında hazırlamak istedim. Evinizde hangi kek kalıbınız varsa onu da hazırlayabilirsiniz. Odasında yumuşamış bir tatlı kaşığı margarini fırça yardımıyla kek kalıbının her yerine sürüyorum. Bu sayede kolayca çıkıyor. Yağı her yerine sürdüm. Şimdi üzerine de çok az bir miktarda un serpiyorum. Bu sayede asla yapışma olmuyor. Hazırlamış olduğum kek harcını kalıbıma döküyorum. 180 derecede önceden ısıtılmış fansız fırında keki pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık 20 dakika boyunca 180 derecede pişiriyorum. 20 dakikanın sonunda fırın ısısını 160 dereceye düşürerek 20 dakika daha fırında bekletiyorum. Bu sürede fırının kapağını asla açmayalım ki kekimiz sönmesin. Bir diğer püf noktası da keki kalıba döktükten sonra orta kısmına çok az miktarda sıvı yağı gezdiriyorum. Bu sayede çok güzel bir şekilde kabarıyor. Keki fırından alıyorum. İlk sıcağı çıkınca kalıptan çıkartıyorum. Yani biraz ılımasını bekleyelim. Sıcak sıcak çıkartırsanız yapışma olur ve dağılabilir. Kalıptan çıkmayabilir. Bu yüzden ılımasını bekleyelim. Şimdi sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık hem de rengi harika oluyor. Sizler de bu tarifle hazırladığınızda tam bir havuçlu kek yapmış olursunuz. İnanılmaz lezzetli bir havuçlu kek oluyor. Bakın dilimlediğimde de içi asla kuru kalmadı. Oldukça da güzel kabardı. Yumuşacık ve nemli. Sizler de tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz tarifimin son halini izlerken ben artık sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.